Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan, zaten beni biliyorsunuzdur. Şimdi Güney Amerika'nın, şaka şaka arkadaşlar, Kuzey Amerika ülkelerin tek tek e, silinmesiyle başlayacağız. Ben şimdi e, şöyle buradan videoyu ben durduracağım. O zaman bir tane resim çekmem lazım benim. Şöyle e, fotoğraf çekiyorum. Şöyle fotoğraf. Çek. Tamam, bitti yani. Böyle fotoğraf çektim. Tamam arkadaşlar. Şimdi bir dakika olmuştur çoktan. Kesin. Daha bir dakika olmamış. Ben çok abartmışım. Şimdi teker teker ben yapayım. Evet arkadaşlar, ben teker teker ülkeleri dizdim şu an. Burada gözüküyor. Kuzey Amerika ve Güney Amerika. E, sadece beş tanesini yapacağım. Videoyu kapatacağım arkadaşlar. Parmağıma hangisi denk gelirse. Evet. Barbuda. Barbuda e, nüfus sıralamasında kaçıncı sırada bu?
Geçtim senle dolu sokaklardan, ne hallere düştüm.
Reklam çıksın. Barbuda nüfus sıralamasında e, kırk ikinci sırada ve nüfusu kaç bunun nüfusu lan? Ve nüfusu altmış iki bin doksan yedi nüfusu vardır. Barbuda. Hemen bakıyoruz Barbuda. Ya. Diyelim şuradan. Evet. Barbuda gitti. Berbuda'yı sadece Berbuda'yı sadece e, Saint Saint Press P R ve Bincolon e, adaları şey yapıyor tabii ki de. Bermuda nerede Bermuda? Bermuda ben tekrar söyleyeceğim. Söyledim. Çok yakındaymış zaten. Ben şöyle Saint'i getiriyorum Berbuda'nın yanına. Bermuda.
Oha ne zormuş ya. Sahilde götürmek. Küçücük bir şey zaten. Çok yol var da. Götüre götüre. Burada ben video keseceğim arkadaşlar. Daha götüreceğim de oraya kadar. Evet, Berbuda'nın yanına Saint Prince Coğrafyası adalarını koyduk. Şimdi sıradaki e, ülkemiz Güney Amerika ya Kuzey Amerika. Barbuda gitti zaten. Grönland çıktı. Hemen Grönland'ı siliyoruz. Grönland'ı sadece Kan- Kanada'nın yerine koyuyoruz ama Kanada, evet, buna sığıyor Kanada. Artık Kanada'nın yeri Grönland. Ve sıradaki Kayman Adaları. Hemen bakıyoruz. Kayman Adaları. Şöyle çıkmıyor mu? Böyle bir ülke yok herhalde. Vardır da. Oha, çıkmıyor. Ben yapamıyor muyum lan? Adaları. A da ları ları. Yok galiba böyle bir arkadaşlar, böyle ülke. Tamam, bu ülkeyi biz yapmıyoruz. Neymiş bu arada ismi bunun? Kayman. Oha. Ne biçim bir şeymiş lan bu? Kayman. Kayman. Böyle bir ülke yokmuş arkadaşlar demek ki. Hemen biz bunu geçiyoruz. Diğer bir tane ülke yapacağız. Trinidad ve Tobago hemen yapıyoruz. Onun yeri de burası zaten, ben biliyorum. Evet ve bunu bölüyoruz. Venezuela'yı Trinidad ve Tobago falan işte ona koyuyoruz.
Bu arada bu ne ülkesi? Yok, ülke değilmiş. Fransa'ya bağlı. Deniz aşırı top. Böyle bir şey oldu. İki tane yaptık biz. Ee, şöyle bu ikincisi. Saint, Saint Lucia geldi şimdi. O da hemen şurada. Saint Lucia. Ve komşuları Barbados ve Saint Vincent ve Grenadier hemen onun toprağını geri aldı zaten. Tamam, aldık. Tek bir tane kaldı. Bir tane daha yaparsak olacak. Nikaragua. Nikaragua hemen. Şöyle Nikaragua nerede? Nikaragua, burada. Nikaragua komşuları Honduras, Honduras ve Costa Rica karşılıyor. Nasıl biz yapacağız? Tamam, böyle böyle oldu bu da. Honduras burada, Nikaragua da burada. Evet, yeni yeni Kuzey Amerika ve Güney Amerika kıtamız böyle oldu. Güney Amerika böyle. Burada bir tane ülke var. O zaten bir işe yaramıyor ki. Şöyle. Kuzey Amerika'da böyle gözüküyor. Gördünüz. Hoşçakalın. Bunun devam, bunun devamı da gelecek. Arkadaşlar bin görüntülenme yapın. Çok güzel olur. dokuz yüz görüntülenmeye falan ulaşmışız biz. bin görüntülenme yaparsanız çok sevinirim. Hoşçakalın. Diyor like atın, yorum atın. Yorum at atamazsınız zaten, yorumlar kapalı. Abone olun. Bildirimleri açın. Ve hoşçakalın arkadaşlar. Görüntülenmemiz, görüntülenmemiz bin. Bunun ikinci bölümü gelmesi istiyorsanız like atın. Hoşçakalın ve bay bay.